bin dokuz yüz elli yedi yılından bu yana Körfez bölgesinin önemli zeytin ve zeytinyağı üreticilerinden biri olan Öz Köyüm Zeytincilik, yükselen marka değeriyle sofralarınızdaki şifa ve sağlık olmaya devam etmektedir. Kazdağı ve Madra Dağı'nın eşsiz oksijeniyle bütünleşen Burhaniye-Pelitköy mevkisi ve yakın çevresinde bulunan Öz Köyüm zeytin bahçelerinden elde edilen zeytinler, erken hasat olarak henüz yeşil ve diriyken hasat edilmektedir. İyi tarım esaslarına uygun olarak yetiştirilen ve hasat edilen zeytinler herhangi bir beklemeye maruz bırakılmadan en fazla dört saat içerisinde sıkım tesisine ulaştırılmaktadır. altmış dört yıllık tecrübeyle topladığı yağlık zeytinleri zeytinyağı fabrikasında soğuk sıkma yöntemiyle işlemekte ve natürel sızma zeytinyağı üretmektedir. Üretim tesisinde günlük yüz yirmi ton zeytin sıkma kapasitesine sahip olan Öz Köyüm Zeytincilik, dört kuşaktır zeytin ağacının kıymetini bilmekte, Hasan Kökten, Jale Kökten ve oğulları Kaan Kökten'le doğadan sofranıza sloganıyla yollarına devam etmektedir. Hasatı yapılan zeytinler son sistem özel hava alabilir ve hijyenik kasalara konmaktadır. Çift fanlı, son teknolojiye sahip yıkama sistemi sayesinde içme suyu kalitesinde su kullanılarak temiz bir yıkama ve kırım aşaması yapılmakta, soğuk sıkıma uygun olarak zeytin hamuru malaksörde en fazla yirmi altı derecede tutulmaktadır. Temassız yöntemle ayrıştırılan zeytinler, zeytinyağının en saf, en temiz, en doğal haliyle bizlere ulaşmasını sağlamaktadır. Üretilen zeytinyağları kapalı ortamda havaya maruz bırakılmadan kağıt filtrelerden geçirilmektedir. Özel azot gazlı krom tanklarda yirmi derecede sabit tutulan zeytinyağları uygun koşullarda depolanmaktadır. Uluslararası alanda birçok kalite ödüllerine layık görülen Öz Köyüm Zeytinyağları, iki yüz ton zeytinyağı depolama kapasitesine sahip tesiste bulunan satış noktası, özköyüm nokta com'a ticaret sitesi ve diğer satış noktalarımızla tüketiciye sorunsuz ulaşmaktadır. özköyüm nokta com e-ticaret sitesi ve diğer satış noktalarımızla tüketiciye sorunsuz ulaşmaktadır.
Nesillerden beridir zeytin ve zeytinyağı üretimlerini gerçekleştiren aile şirketi, uluslararası kalite ödüllü yağlarıyla adını geniş çaplı şekilde duyurmayı başarmıştır. altmış dört yıllık tecrübe ve özgüveniyle üretimlerindeki çıtayı her geçen gün yükseltmiş, doğadan sofralarınıza kadar ulaşan en lezzetli ve doğal ürünleriyle sektörün aranılan üreticilerinden biri haline gelmiştir. Kaliteli, güvenilir, müşteri memnuniyeti ve garanti odaklı üretimi doğrultusunda çıkan her yağ için detaylı analiz yapılmaktadır. Temizlik konusunda oldukça hassas olan firma, sahip olduğu iyi tarım, sağlıklı ve güvenli iş yeri sertifikaları, I S O dokuz bin bir iki bin on beş, I S O on dört bin bir iki bin on beş, I S O yirmi iki bin iki bin beş kalite yönetim sistemi siz değerli müşterilerine her zaman sunmaya hazırdır.